Acaba?
Work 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 nasıl yazılıyordu?
W org W org W org. Bakın agalar arasında çok fazla uzun saçlı kişi var. Mergen
Oo dur, biz seninle baş başa kaldık Yunus.
e,
Ve tek kişi kalması lazım bence.
ben merak etme kalacağım.
Ne? Bir anda daldık, bir anda daldık. Koparsana hadi onu Mergen. Az adamsan.
Görüşürüz, ben gidiyorum.
Hadi kes. Kes ne oldu Mergen? Mergen ne oldu? Kesmeyeceksin, kandırıyorsun bizi burada. Ah. Ya Mergen o çalışmıyor bile, makine sesi gelmiyor Mergen. Oh! <laughs> Şey geldi. Her gün uzasın diye <laughs> uğraştığın saçlarını kesmişsin. Bu hayat ne yapsın?
Evet. Vay.
Oğlum
Efekan videoyu alıyor inşallah.
almıyor.
Ya sinir.
Al.
Bir an sinirlendim.
Ben dedim ki sen saçlarını keseceksin. Sürprizim bu. O dedi ki hayır. Ben dedim ki evet dedim. Oldu.
Mergen kendini kesti yok.
Mergen hayattaysan help de.
Oh.
<laughs> Yap.
Kanka üç. Ağzımını bozdum konuşamıyorum.
Mergen arkanda. <laughs> Hayır Mergen kaybettik. Mergen oradaysan zor de. Ah. Ne? Ne? İçine Recep İvedik girmiş.
Aa, dilim gözüküyor masken Efe bak.
Bizim emmoğlu nereye gitti? Emmoğlu.
Emmoğlu inşaatta kola içmeye gitti Emmoğlu.
Emmoğlu Yunus.
Ha.
otuz bir. Enes ne yiyorsun?
Hiçbir zaman bir kadına yaşını, bir erkeğe maaşını, bir Enes'e de ne yediğini sormayacaksın. Kısa var bir uzun var.
Ay sen Einstein'a bir Einstein'ın saçı kıvırcık mıydı?
Ne ya?
Kaptan Travis'ti.
Oğlum Efekan otobüste gidiyor gibi.
Ya, <laughs> harbiden.
<laughs>
Evet.
Enes? Enes bu hangi otobüs Enes?
G T A San Andreas otobüs.
Mergen Sultan Papağanı'na benziyor.
Rın rın rın.
Ha eyvah. Ha İoma.
Thank you.
Abi orospu çocuğu bir tane Tesla bulmuş. Full yüz tane videosu var. Hepsi de hi everyone ben Ioma diyor.
Saçların karıştı ki.
Ya neden?
Oo.
Otur.
Üç numara çok kısa. Bunun daha büyük bir şeyi var mı?
Ya ne bileyim hani. Hadi otur yemek.
Neyse.
Neyse.
Bir- Birazdan görüşürüz.
Two hours later.
Deadpool gibi oldu.
Dam dara dam dara dam dara dara dam dam dara dam dara dam dara dara dam dam.
Çok kısa mı yoksa iyi mi?
İyi.
Bence iyi.
Şurası var ya.
Enes yerde senin kafan var şu anda.
Ne?
Ne?
Dur atıyorum agalara.
Hemen göster.
Beyler.
İyi sen ne yapıyorsun?
Şöyle bir sıkıntımız var.
Makas alabilir miyim?
Ne oldu?
Aa! Bir taraf sıfır olmuş.
Evet. Ucu takmayı unutmuşuz.
<laughs>
Hadi gel hepsini aynı.
Sildiğin kamera.
Ha, I'm Elon Ma. Ha, hi everyone. I'm Elon Ma. Uh, thank you.
Thank you.
Abi biz de bir şeye benzemiyoruz ki ya. Enes Joker yapsa bence olur. Hayır. O oğlum Mergen asker olmuş. Mergen askere götürelim.
Ne
Kayıyor. Kayıyor. Kayıyor.
Abi P U B G'deki adam olacaktı adam. Abi adam olmuş ya, adamın yamukluk yok kafasında.
Ne kaldı? Bak. Benim tam burada.
<laughs>
Bunun içi saç dolu.
Bak, bak.
Bir de burada bu kadar saç var.
Şey yapsan Mergen. Şuradan koysan saçını. O saçı şuradan şöyle koysana. Lütfen.
Tasarımcı oldum.
Haydi.
Aa, saçımı tarayayım.
Ya rahatladın mı? Onu
Ay şey.
İyi yap yap yap
Ya Bergen benim kafamı
yap yap.
Gibi hissediyorsun böyle soğuk geliyor ya.
Lu, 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 lu.